Çok kıymetli muhtarlarımız, S T K başkanlarımız, sevgili Kartallılar, öncelikle hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. İnşallah bugün sizler, sizlere Kartal'ımız adına güzel bir haberi paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Onunla ilgili e, hazırlanmış bir basın açıklamamız var. Ben onu öncelikle sizlere şey yapacağım, takdim edeceğim. Kordon boyu Yukarı ve Petroliş mahallelerimizin bir kısmını kapsayan, riskli, olarak, riskli alan olarak bilinen bölgeye ilişkin basın açıklamamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün sizlerle Kartal ilçemize ilişkin önemli bir gelişmeyi ve sevincimizi paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de içinde yaşadığı ve bildiği ve bizim de her fırsatta dile getirdiğimiz üzere iki bin dokuz Mart yerel seçimlerinde Kartal ilçemizin belediye yönetimini devralan C H P'li başkanlar ve yetersiz yönetimleri kentimizin üzerine bir kabus gibi çökmüş, bütçesi heba edilmiş, kente elle tutulabilir bir eser kazandırılamamış, imar problemlerine yenileri ilave edilmiş, sağa sola asılan naylon brandalarla algı yönetilerek belediyecilik yapılacağını zannedilmiş, çözüm bekleyen onlarca soruna maalesef her gün bir yenisi ilave edilmiştir. Bu çerçevede Kartal ilçemizde, Kartal ilçemize yaşattırılan önemli sorunlardan biri de ilçemizin Kordon boyu Yukarı ve Petroliş mahallelerinin bir kısmını kapsayan Etap bir ve Etap iki veya riskli alan olarak bilinen alanın kentsel dönüşüm amaçlı bir bölü beş bin ve bir bölü bin uygulama imar planlarını, planlarına ilişkin sorundur. Değerli Kartallar, kıymetli basın mensupları, saygıdeğer muhtarlarım, bilindiği üzere on altı Mayıs iki bin on iki tarih ve altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun yürürlüğe girdikten sonra dönemin C H P'li belediye başkanı ve yönetimi Çevre Bakanlığı'na müracaat ederek Kartal ilçemizin birinci etap olarak bilinen Kordonboyu Mahallesi ile ikinci etap olarak bilinen Yukarı ve Petroliş mahallelerimizin bir kısmını kapsayan bölgelerin riskli alan olarak ilan edilmesini talep etmişti.
Bu talebe istinaden söz konusu yaklaşık on dört hektarlık alan iki Ekim iki bin üç ta-, iki bin on üç tarihinde Bakanlar Kurulu kararı ile Batı Merkez Projesi adı altında riskli alan ilan edildi. Bununla yetinmeyen yine dönemin C H P'li Kartal Belediye Başkanı ve yönetimi plan yapma yetkisinin de kendilerine verilmesi için Çevre Bakanlığı'na talep etti. Bu talebe istinaden gene Çevre Bakanlığı yerel yönetimin bu davetine duyarsız kalmadı ve on sekiz Kasım iki bin on üç tarihinde bölgeye, söz konusu riskli alan ilan edilen bölgeye ilişkin plan yapma yetkisini de Kartal Belediyesi'ne devretti. Ve malum süreç böylece başlamış oldu. Bu kapsamda Kartal Belediyesi, bu kapsamda Kartal Belediyesi üç yıllık bir çalışma sonrasında bakanlığa bir Kasım iki bin on altı tarihinde ilk plan teklifini sundu. Çevre Bakanlığı kendisine sunulan bu plan teklifinin bölgede bulunan kamu arazilerinin, kamu kurumlarının taleplerinin, sosyal ve kültürel donatı alanları ihtiyacı ve yapı stokunu inceleyerek sunulan bu teklifin bölgeye ve imar mevzuatına uygun olmadığını on altı Mart iki bin on yedi tarihinde iade gerekçeleriyle birlikte Kartal Belediyesi'ne geri gönderdi. Yani on altı Mart iki bin on yedi'de. Aradan yaklaşık bir yıl geçtikten sonra yine kamuoyuna yansıyan bilgilere göre içinde imar plan mevzuatına uygun olmayan şekilde afaki önerilerin de bulunduğu yeni bir plan teklifi otuz Ocak iki bin on sekiz tarihinde ikinci plan teklifi olarak Kartal Belediyesi'nce Çevre Şehircilik Bakanlığı'na sunuldu. Çevre Bakanlığı on dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde bu planın da bölgeye ve planlama ilkelerine uygun olmadığını cevabı yazısı ve gerekçeleriyle tekrar Kartal Belediyesi'ne bildirdi. Kartal halkının sabrını zorlayan bu git gel süreçleri ne hazındır ki Kartal Belediye Meclisi'ne ve Kartal kamuoyuna somut bir bilgilendirme yapılmadan yürümüş, plan tekliflerinin içeriği hep gizli tutulmuş, belediyenin abartılmış ve hayatın gerçeklerinden uzak bu talepleri karşısında Çevre Bakanlığı'nın konuya ilişkin haklı gerekçeleri de maalesef kamuoyundan gizlenmiştir.
Tabii burada meclis üyelerimiz var. Saygıdeğer meclis üyelerimiz bu konuya daha şahitler. Zaman zaman mecliste bunu da gündeme getirdikleri halde bu konuya ilişkin bilgilendirme talepleri, taleplerinde de bulundukları hakkında bulunmalarına rağmen böyle bir bilgiyi alamamışlardır. Belediye yönetiminin bu e, belediye yönetiminin bu anlaşılmaz tutumu ve bunun dışında da bakanlık ve belediye arasındaki görüşmeler devam etmiş. Kartal halkının beklentilerine kulak tıkanarak ayağı yere basmayan taleplerle maalesef zaman kaybedilmiş. Özetle Kartal Belediyesi'nin C H P'li başkanları ve yönetimi iki Ekim iki bin on üç, altını çiziyorum, iki Ekim iki bin on üç tarihinden bugüne kadar dokuz yıldır bölgenin ihtiyaçlarına ve imar planı yapım kriterlerine uygun bir plan yapıp söz konusu mahallelerimizde kentsel dönüşümün önünü açmayı maalesef başaramamışlardır. Belediye yönetiminin bu anlaşılmaz tutumu nedeniyle dokuz yıldır plansız olan Batı Merkez Projesi adlı riskli alanda Kartallı komşularımız yenileyemedikleri konutlarında deprem korkusu ve mağduriyeti içinde yaşamak zorunda maalesef bırakılmıştır. Yine bu süreçte hepinizin bildiği gibi riskli alan gerekçesiyle bölgede bulunan başta Yavuz Selim Devlet Hastanesi ve işte polis lojmanları gibi vesaire diğer kamu kurumları faaliyetlerini sonlandırıp binalarını tasfiye edilerek bölgeden ayrılmak zorunda kalmışlar ve bu nedenlerle de Kartal kent ekonomisi kan kaybına uğramış, Kartallı hemşehrilerimiz de ciddi mağduriyet yaşamışlardır. Değerli basın mensupları, sevgili Kartallılar, kıymetli hemşehrilerimiz, kıymetli komşularımız, yukarıda anlatmaya çalıştığım süreçte de görüldüğü üzere riskli alandaki planlama sürecinin maalesef Kartal Belediyesi'nin yetersiz yönetimince başarılamayacağı başta Kartal halkı olmak üzere e, konunun ilgilileri olan herkes tarafından anlaşılmıştır. Bizim temel ilkemiz imar planlarının zorunluluk ve zaruret olmadıkça, altını çizerek söylüyorum, zorunluluk ve zaruret olmadıkça imar planlarının ülkemizin her yerinde asıl olan yerel yönetimlerce yapılması öngörüsüdür ve ilkesidir. Biz her yerde bu ilkenin arkasında sonuna kadar dururuz. Bugüne kadar da durmamızın önemli sebeplerinden birisi siyasetimizin bu ilkesidir. Ancak Kartal'da dokuz yıldır biraz önce özetlemeye çalıştığım süreçte de gördüğünüz üzere Devam eden bu olumsuz planlama sürecinin bir an önce sonlandırılması ve mahallelerimizin imar planlarına kavuşması, vatandaşlarımızın dönüşümü başlatmalarının önünün açılmasını sağlamak için tarafımızca da, başkanlığımızca da, meclis üyelerimizle beraber gerekli konuları yerel yönetimler başkanlığımızca beraber konuyu takip ederek bakanlığımızca bu konuda defalarca görüşmeler yapılmış ve komşularımızın artık e, isyana dönen, haklı bir çığlığa dönen ısrarlı talepleri dile getirilmiştir. Değerli Hazır'ın kıymetli basın mensupları, Kartal halkının bu taleplerine duyarsız kalmayan Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, ilçemizin Kordonboyu, Yukarı ve Petroliş mahallelerimizin bir kısmını kapsayan ve iki bin on üç yılında Bakanlar Kurulu kararı ile altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında riskli alan ilan edilen yaklaşık on dört hektarlık alanın kentsel dönüşüm amaçlı bir bölü beş bin ölçekli naz-, nazım ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planlarını resen yaparak onayladığını sizlerin aracılığıyla Kartal kamuoyuna duyurmaktan sevinç ve mutluluk duymaktayız. Planlar bugün Çevre Bakanlığı'nda İstanbul'da askıya çıkmıştır. Diğer taraftan eskiden donatı alanı olan kamu mülklerinin yine ilçemiz sakinleri lehine olacak şekilde eğitim, sağlık, park ve dini tesis alanı olarak ayrıldığı bireysel uygulamalarda emsal iki, ada bazında toplu uygulamalarda ise ilave hakların tanımlandığı imar planlarının Kartal ilçemizin Kordonboyu Yukarı Petroliş mahalle sakinlerimize, sevgili komşularımıza hayırlı ve uğurlu olmasını bir kez daha temenni ediyoruz. Değerli Hazır'ın kıymetli basın mensupları, Çevre Şehircilik Bakanlığımızca resen onaylanan kentsel dönüşüm amaçlı bir bölü beş bin ve bir bölü bin e, imar planlarının askı süreçlerinin tamamlanmasının akabinde bölgede konuya ilişkin bir salon toplantısı yaparak Kartallı komşularımızın kafalarında oluşan olası soruları da cevaplayacağımızı da sizin aracılığınızla Kartal kamuoyuna duyurmak isteriz. Biliyorsunuz biz benzeri toplantıyı geçtiğimiz günlerde Kartal Belediye Meclisi'nde e, Uğur Mumcu planlarına ilişkin yapılan düzenlemelerle de bu konuda yetkin arkadaşımız ve bürokratlarımızın da katılımıyla bir program yapmıştık. Buradaki süreçle ilgili olarak da inşallah Askıların askı sürecinin tamamlanmasının akabinde bir salon toplantısı, bu bahsedilen söz konusu üç mahallemizin de ortada buluşacağı güzel bir mekanda inşallah bir salon toplantısı yaparak komşularımızın soracakları sorularla ilgili bilgilendirme yapacağımızı da e, Kartallı komşularımıza sizin aracılığınızla duyurmak istiyoruz. Bu vesileyle kıymetli dostlar, kıymetli basın mensupları, değerli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, bu vesileyle başta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum, Bakan Yardımcımız Sayın Fatma Varank ve mesai arkadaşları ile bugüne kadar bu çalışmaya emeği geçen ve Kartal halkının e, söz konusu üç mahallemizin bu çağrısına uyarak bu süreci artık uzatmadan, belediyenin e, sürecini uzatmasına çok daha fırsat vermeden e, tamamladıkları için emeği geçen herkese, yukarıda bahsettiğim Sayın Bakanımıza, ilgili olan Sayın Bakan Yardımcımıza ve ilgili bürokratlarımıza ayrı ayrı şahsım ve Kartallılar adına bu projeden yararlanacak, inşallah yapacakları güzel konutlarla e, evlerinde huzur içinde oturacak komşularımız adına teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bir kez daha görülmüştür ki yaparsa AK Parti yapar, problemleri çözerse AK Parti çözer diyorum. Hepinize basın açıklamamıza katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kapısındayım, ben seni arayacağım.
Ee, hayırlı günler diliyorum. İnşallah Kartal'da daha güzel günlerde, daha mutlu günlerde buluşmak e, üzere hayırlı günler diliyorum.